Evet arkadaşlar, şöyle bir arkadaşın geyik boynuzu yayı varmış. Rüzgar. Bunu alıyoruz. Neye çevireceğiz? Neye çevireceğiz? Neye çevireceğiz? Bunu bakalım. Okey. Biz değiştirip gelelim. Evet arkadaşlar, şöyle karanlığa çevirdik. Paramızı da alalım. Evet arkadaşlar, adamdan 25 tane hidra aldık. Bir tane de 3 fon aldık. Yeter, Allah bereket versin. 15 fona tekabül ediyor. Tabii abone olalım arkadaşlar. Herkesten abone bekliyorum. Teşekkür ederim. Abone olursanız yeni yeni videolar, ticaret serileri de gelebilir. Ne kadar abone olursanız o kadar yeni videolar görme ihtimaliniz daha yüksek. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İyi geceler.